OBS donmuş. Neyse arkadaşlar, OBS dondu, tekrardan videoya geldik. Selamun aleyküm. Biraz geciktik ama unutmuşum video açmayı ya.
Video mu açtım video?
O adama 74 vuruyorum ölmüyor ya.
Aa, adam arkamdaymış. Neyse ilk defa öldük ya. Video açmayı unutmuşum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayın bunu arkadaşınızın. 13 14'e 1 oynuyoruz. Daha iyi oynayabilirdik.
Arkadan sıkacağım şimdi.
Fatih yine gözcüyü almış herhalde.
Ya amına koyayım gördü orospu çocuğu ya.
Çok nezih bir insan, küfür etmem.
Dur neydi senin silah neydi acaba ona? Elli Fighter fabrika mı?
Henry mi diyorsun? Aynen.
Hacı mermisi az bunun ya. Mermisi olsa.
60 mermisi var onun, nasıl az?
Yok lan onun değil şeyi. Anilatör var ya.
Anilatörün evet az. Onda var ya, alacaksın kili mermi değiştireceksin.
Felaket bir şey de.
Alacaksın kili mermi değiştireceksin. Öyle.
Hacı öyle de şey oluyor.
Of, ben silah buldum.
Eleman bir görüyor.
Öyle canım. Oğlum oradaki adam niye kimse vurmuyor? Çık dayı lan.
Oğlum medik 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 hey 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 hey.
3 kişiye headshot attım yine yemedi ya.
Allah belanı versin. Bizim medikler çok geç kalıyor ya.
Arkamda adam var.
Ya koyduk ya.
Yaşıyorum. Rüzgar bir 3 at abicim. Heh.
Attım, her yerde var.
Beni kim işaretledi lan burada?
Nasıl işaretliyoruz?
Q Q. Adam görünce Q bas.
Oğlum bir yerden sağdan adam arkadan girmiş ama. Güzel çabuk kaldırman lazım. Ya, dalıyorlar bak.
Neredesin?
Baba yandık ya.
Ah be, onu da vursaydım. Onu da vursaydım oyun bitmişti. Rüzgar gelemezsin, boşver. Düşman dolu. Mesela bende şöyle bir özellik var Rüzgar. Ben adama Q atarsam adamı işaretlemiş oluyorum ve smoke salıyor kendi takım arkadaşıma. Dibimde adam var. Adam geldi vurdu. Hangi birini vurayım ya? Bir dinamit de atabilirdim. Neyse. Ama bana gelen takım arkadaşıma helal olsun.
Oha! Hacı kafayı kaldırmaya gelmiyor lan.
Ha yine geldi. Adam kendini feda etti lan bana. Oğlum yanıcıyı altıma mı attılar?
Ama vuramam ya. İnşallah imkanı yok.
Hop dinamit bir kill.
Dinamit. Bombayla öldürmek çok zevkli bir şey ya. Gelmiyor adamlar. Oyunu bitirdik. Hala başa baş gidiyor ha oyun. Tren gelirse boku yedik ama. Abi içinden geçtiğini gördünüz mü mermilerin? Lütfen. Hani ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim ustam?
Ana hadi ama hiç kimse arkamda değil ki ya. Biraz benimle oynasanız var ya.
Ah be.
Yani alıyordum yani böyle.
Lan bende niye anilatör var ya? Benim silahımı kim aldı?
Bu ipe diziyor. İpe diziyorum.
Neyse ben şu kuleye bir gireyim bari.
Ama adamlar D'ye girmiş ama arkalanacağız şimdi.
Lan mermisi yok anilatörün.
Ağlama oyna.
Adamda da obrez var. Obrezin de mermisini bitirmiş. Öyle bir sapı.
Sağdan geliyorlar.
Ya ölmeye gittim ben komple ya. Anilatörün mermisini bitiriyorum. Bir tane sandık bulamadın da canını yediğim kardeşim ya. Lanet olsun ya. Abi C falan gidiyor arkadaşlar. Ben C'de doyuyorum. Hep beraber oynayalım arkadaşlar. Manga.
Oğlum bu silah iyiymiş lan kardeş.
Ekip.
Aa yanlış.
Elin gelme. Öf. Nişansız ateş et bir de.
Hacı. Hem nişansız iyi hem nişanlı iyi. Güzel silah. Oğlum D kaybediyoruz.
Hem nişanlı hem nişansız yakında deşiyor deşiyor. O ne lan, bir daha varmış vay.
Ama öldüm amına koyayım.
All time hadi. Fahmi. Yanıyorum.
Takvimi. Ne diyorsun lan?
Fatih sen ne diyorsun asıl Fahmi falan ayıp olmuyor Fatih.
Sen diyorsun oğlum onları, ben mi diyorum?
Nerede dedim.
Adama bak.
Yer. Görüyorsun değil mi?
Bak ne diyor ya. Beyler toparlanın. B'den yürüyoruz. B'den C'ye gidiyoruz.
Ben C'deyim.
Tamam gel kardeş.
Ben ekibin lideriyim.
Lan konuşma, benim ekibim liderim.
Fatih bana darbe yaptı arkadaşlar. Manga benim klanın sahibi Fatih oldu ya.
Tabii.
O nasıl olduysa.
<laughs> Hacı onu biraz kendin yaptın biliyor musun?
<laughs> Darbe yaptım kendi kendime. Nasıl ama C'de hiç vurulmadım. Alevi kim aldı?
Oğlum ama gelsenize ya.
Alevi kim aldı?
Nasıl insanlarsınız abi siz ya? Hiç kimden yok ya. Sıfır saygı.
Rüzgar Fatih'e yaklaş. Fatih'e yaklaş Rüzgar.
Yani öldük yani. Yaklaşsan niye yarar?
Ay ananı avradını ya.
Ne yaklaşması la?
Ya Rüzgar bizim takımla yan yana oynarsan.
Ama yani böyle olmaz ki ya. Bak şu adama bak.
Ya bizim
Lan tam vuracaktım. Mermi bitmiş.
Kardeş bu adam ölmüyor la. Ay biçine var ya sokaydım sana ya. Orospu çocuğu. Ya ölmüyor amına kodumun oğlu.
bu ne lan bu?
Hadi kardeş biriniz medik kalın kaldırın la. Bokunuzu yiyin dayı ya.
Lan öyle artık mermi içinden geç. Oğlum ortalık karıştı, ben ortada hiç ölmedim mi? Öldü. Vay, orada ne yaşandı ya? Ben mekana gidiyorum.
Bakın beyler.
Mekan çok güzel. Argen ormanlarında arkadaşlar. Mermim yok, mermim yok.
Ya ama var ya sokayım sana içine ya.
Mermim yok, 11 mermim var.
Göt lalesi herif.
Mermi bulmam lazım, mermi bulmam lazım.
Bir ölmedi amına koyayım.
Ammo C'de.
Hadi bu şey ne zaman ölecek ya? Witch midir nedir? Amına koyduğumun çocuğu.
Ha mermi bitti ya.
Flame Trooper kit is available near your location.
Kanka bir dur amına koyayım ya.
Ya yanıcı aldı, vuramadı. Aa başka biri mi? Bende de süngü yok. Kötü oynadık ya. Rüzgar neredesin?
Ben mi? Ben yatıyorum.
Oraya mı giriyorsunuz? Arkanız geliyor arkadaşlar.
Ya amına koyacağım. Sus tankına sokayım.
Sniper mı oynuyor Rüzgar?
Melik hadi koçum. Hadi koçum Melik.
Rüzgar 3 at Rüzgar.
Ya tut amına koyayım ya.
Ne üç la?
Abicim sandık sende 3'te değil mi?
Yarak gibi kaldı amına koyayım oğlum.
Ne?
Ha sen gözcüsün değil mi? Doğru. Rüzgar burada gözcü oynanmaz ki abicim la.
Ya öylesine seçtim deneyeyim diye ya.
Ha, dene de burada Sina Çölü oynanır. İşte gözcü. Sahra topuna geçtim.
Hadi biz neye sızıyoruz.
Sahra topundan 3 kill aldım.
An enemy armored train.
Amına kodumun oğlu. Nereden gördün de sıkıyor? Evet. Yara bak. PS MS atıyor. Amına koyayım. Takılı kaldık. Kill alamıyoruz yani.
Ya o can az Witch. Abi Witch.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ne yaptınız?
Kansız kahpe.
D'ye mi girdiniz? Abi C'den arkalıyorlar haberiniz olsun. Fatih'te doğdum ben. Rüzgar sen neredesin?
An enemy armored train has arrived.
Ben bilmiyorum ki şu an nerede olduğunu.
Oğlum haritada mı yok?
Hacı ben bir siktim ya. Bir dur amını siktiğim. Bir dur amına koyayım ya. Amına kodumun oğlu anca yarak gibi arkalanmıyor. Ya Ryan şey işte
Abi çok iyi silah ya.
yarak gibi silah yapma.
Beni tuttular.
Tuttular beni. Beni beni. Amına kodumun sniper'ı. Yarak işim var değil mi burada?
Adamlar geliyor D'den abi. C'nin sağındayım. Mortar atıyor bir şerefsiz. Yasak abi, mortar yasak. Ananı avradını ya. Hiç kaçar yok hayvanlardan.
Koca tren geliyor.
Tren mi geliyor?
Koca tren diyecek ya, belki hiç ölmez.
Vay, tren atıyor o zaman.
We have taken objective Charlie.
Ya ama kanka, oğlum adamlar arkadan gelmiş lan.
Evet.
Ama dur ya. Çok kötü sıkışıyoruz. Tren geliyor. Tren geliyor tren. Hani bunun bacası. Neyse oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Lütfen.
Abi. Her yerdeler, her yerdeler.
Ama kanka benim buradan gidebilmem lazım. 1, 2, 3.
Arkadaşlar herkes C'de dostum. Rüzgar sen de medikal abicim.
Ama kanka nereden gördün ya?
Destek mi aldın? Tamam. Destekte şey oynayacaksın o zaman.
Koca tren beni vurdu. Safhaya bak ama 40 kilo aldım bir daha yarak gibi kaldı.
We are losing objective Charlie.
Ne oluyor lan?
Beyler sunucudan mı düştün?
Tamam. Rüyar yarrağı yedi.
Bir daha gir abicim. O bazen oluyor saçmalık ya. Ben bir ara 80 kill'de alırken düştüm anasını satayım.
Amına kodumun gazını sikeyim. Orospu çocuğu seni gaz diye veren adam.
80 kill alırken düştüm Rüzgar.
We have lost objective Charlie.
Amına kodumun topu yarak var amına koyayım. Sarmadı ya. Ne yapıyorsun kardeş burada?
Adam vuruyorum da önüme geçiyorsunuz.
Fazla konuşma adam mı?
Doğru söylüyorum. Kötü oynuyorum ya. Dibimizden adam geliyor.
Tabii.
Gelin abi.
Getirecek
Biri konuşuyor lan oyunda.
Yok la, benim telefondan geldi herhalde.
Amına koyayım yatılır mı yere ya? Ananı sikeyim seni. Habire yere yatıyor. Yarak gibi ölüyor amına koyayım.
Tren sıkıyor.
Yok ya. Kesin ya arkalanacağım ya da önüme çat pat diye baştan çıkacak.
Amına koyduğumun salağı. C'ye basmış geziyor ya.
Bir canım kaldı anasını satayım. Sağımdan solumdan adam geliyor. Öleceğim belliydi. Yanımızda medik var. Kaldırırım 13 metre.
Hacı C'ye gelseniz var ya hemen çekeriz C'yi.
Çekerim.
We have lost objective Edward.
Amına koyayım yarak çekeriz hemen. Amına koyduğumun conusu. Göster onu video 67 bin amına. Vay Allah nasıl. Ya tren hadi öl ya. Vallahi gözün yansın.
We have taken objective Duff.
Abi ya dinamit şeyini karıştırdım. Hangi tuşla patlıyor şeyini ya.
Heh ya amına koyayım ne yapmışlar oraya?
Abi takım neredesiniz? Rüzgar katılıyor mu oyuna?
Şimdi yeni yükleniyor.
Bu adam var.
Amına koduklarımız dinamitle patladı.
We have lost objective Duff.
C'ye adam girdi.
Ya
Evladım.
Valla ben size gelemiyorum ya.
Allah. <coughs> Yok yani.
Ah be. Bizim takım ama.
Ha.
Dur Fatih kovsun mangadan bir adam. Fatih mangadan adam kov.
Hayır hayır.
Tam mevzu değil.
Sizin takım dolu.
Tamam mangadan adam kovsun.
We have taken objective Butter.
Geliyorum Rüzgar 2 saniye bekle. Mangadan adam kovduğun gibi söyle Fatih.
Kovdum, kovamadım, kovdu.
Kovdun hadi Rüzgar gel.
Ama değiştiremezsin. Turun sonuna çok az kaldı diyor.
Abicim takım değiştir diyorum. Manga değiştir diyeceğim. Neyse.
Lan manga sizin takımda değil mi?
Selam.
Ha, tamam geldim geldim.
Abicim bizim takımdasın.
Bizim.
Allah Allah. Görmesek neyse. Bu ne abicim ya? Her yerden adam doğdu. İçinde doğdum adamların.
Ay ne yapsak ki?
Tüh Allah belanı.
Ha, aman ha.
<laughs> Ah be aga. Takım kötü takım. Ne adamların içinde doğdum. Ay ananı avradını yine mi?
Eze, yarak gibi yatmışsın oraya.
Keşke var ya oraya el bomba ataydım ya. Ben yanımda kim sıktı o yanımdaki ya?
Keşke oğlan. Ben.
Biri sıkmasa var ya orada el bomba yanıcı göt boş her yeri bitirirdik orada.
Çaldılar pilimi ağlama safa.
Yine doğdum aynı yerde.
Ben dayanamam.
Arkamda adam mı?
Enemies in the behind. Şimdi iyi izle kardeş nasıl oyun oynuyor.
Ama takım medik dolu.
Ne güzel.
We are losing objective butter.
Bu adam var.
Amına koyayım iki tane sniper var.
Ah be, ah be aga, ah be aga.
Var ki sniper almış.
Hepsi oraya mı geçmiş? Sarı topun oradalar arkadaşlar. Bombanız varsa atın. Medik var.
Gansızlar almışlar sniperları.
Medik var. Yaşa. Medik kaldır beni. Medik. 3 metre. 1 metre. Yanımdasın. Öldün.
Ananı sikeyim senin gibi medik gibi orospu çocuğu.
We have lost objective butter.
Amına koyduğum nereden attı piç.
Çok nezih bir insanım.
Bu video yayınlanmaz.
Herhangi bir küfür etmem. Oo.
Allah avradını ben böyle medik. Ama arkaladım götü, tamam mı?
Yürü be, kim tutar seni?
Böyle verdim ona götten, tamam mı? Malafatı yedi o.
Böyle bir içecek var. <laughs>
Girsin artık bir içeriye.
Fatih en son bir ay önce aradığımda toplantıdayım demişti. Ben giriyorum. Kapıyı bulamadım. Yerde yatanlar var. Hep tek atıyorlar.
<laughs>
<laughs> Direkt tek yedi var. <laughs> Zaten bir verdi kaydımı.
Kaçıyor.
Lan beni nasıl kaldırdı? Adam hile hile.
We have taken objective butter.
Hacı çok da yarrağımdaydı var ya.
Adam.
Tanıyorum ya.
Kaldırmayacağım amına koyayım kimseyi. Aferin. Amına koyayım oradan buraya bomba mı atılır?
Abi hiç çıkmadan vurdu ya. Bu oyunda bir hile gördüm. Öyle bir hile bir daha görmedim. Adam haritanın neresinde ölün ölün medik olmamasına rağmen kaldırabiliyordu. Destek oynuyordu adam. Medik gibi kaldırabiliyordu ya. İnanılmazdı ya.
Ne zaman?
Bir ara gördüm. Ben B'nin dışında doğdum.
We have lost objective butter.
I can help you. We can help you.
Oğlum o adam niye ölmüyor ya?
Ara beni araya olan ağlama oynuyor.
Lan arkada adam, arkada.
Oyunu ne?
B'nin içindeyiz.
Adam 80 kilo almış kardeş. Ulan aldığımız oyunu verdik biliyor. Adamlar bizi tutuyor, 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 tamam mı? Değil mi? Ki adamlar bile yangın almış ya.
Oğlum ne oynuyorum ya? Ne oynuyorum ya?
Yangın püskürten almışlar bir de.
Kardeşimi kaldırdım.
Ah be öldüm.
Kardeşim seni kaldırabilir miyim?
Fatih yardıma ihtiyacım var. Hadi çıkar beni buradan.
Kardeş amına koyayım. Yarak gibi yerde düşmüşüm, ben ne yapayım?
<laughs> Keşke gelmeyeydi zaten, ben bok gibi yerdim. Abi bu arada B'ye alabiliyorsak ki alamıyoruz.
Ay yanıyor.
Benim sayemde. A'ya girdiler.
Yanıyorum ya.
A 70. Bayağı dur.
Stupid player diyorlar.
Ah be aga be aga be ya. Kötü oynuyorum ya.
Anlamazsan.
Kötü oynuyorum ya. Hadi ya. Güzel maç döndü ama. Yanıcına sıçayım ya.
Ya yanıyoruz yanıyoruz.
Heh. 74 kill arkadaşlar.
Bozgun bozgun.
Güzel bir maç oldu benim adıma ama takım... O Rüzgar Ankaralı mısın ya?
Biraz.
06. He? Güzel maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Yapıyoruz.
Bayağı soluklu 74 kill. Güzel. Alçıtepe'ye gidiyoruz. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.